Ya sadakat ya ölüm.
Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming.
Alçaklar!
Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame, it'll burn my stomach.
Ben adaletim.
Arkadaşlar yıllar sonra karşıma ana hesabıma dereceli atarken bu arada yerleştirme maçlarını da tamamladım. Eskiden on maçı şimdi beş maça düşmüş. Teemo geldi. <laughs> Teemo'ya karşı oynayacağız. Bakalım bakalım üst düzey taktiklerimizi Teemo'ya karşı neler yapacağız. Biliyorsunuz benim Garen'de özel bir taktiğim var Teemo'ya karşı ama bu taktiği uygulamadan önce oyunun başında biraz farm yapmamız lazım. <laughs> Biraz geri kalıp farm yapmamız lazım. Çünkü minyonların arasında uzakçıl ne derler? Ha, menzilli. Menzilli şampiyonlara karşı hasar takısı kazanmak pek kolay değil arkadaşlar. Ondan dolayı koridoru pushlasın bu kardeşimiz. Sonrasında gerekli hamleleri yaparak üstesinden geleceğimizi düşünüyorum. Bir de hortlak girmiş ya kanka. Çok rahatsız edici ya. Büyük minyon almaya çalışırken Q basacak. Ha, iki tane E vermiş. Q vermemiş. Mantıklı. Jarvan'ın early gank atması çok tatlı buraya. Adam totemsiz açıl açılarak oynuyor bir de. Tamam. Yani onu timing dedim ya. <laughs> İşte game knowledge arkadaşlar. Oyun bilgisi burada devreye giriyor. Ignite'ı direkt olarak en başta atsaydım adam flash'ını harcamazdı. Ama Ignite'ı sonraya doğru hani C C yedi ya benden Q yedi. O anda attım ki hani flash'ını harcasın. Yani güzel oldu. Temiz oldu. Jarvan da iyi değerlendirdi burayı. Teleportunu kullanıyor. Tamam. Sorun değil. Ben burayı pushlayacağım ya. Büyük minyon dalgası falan da var ya. Yani bence pushlayabilirim diye düşünüyorum. Hasar yememiz sorun değil. Zaten base atacağız. Güzel. Bu arada çok kaşınıyor kanka ya. Ben base atmayıp kessem mi acaba bu adamı? <laughs> Altı level'i bekleyip ne diyorsunuz o işe ya? Ama çok minyon var ya. Base atalım daha güçlü gelelim. Timing diyemedi bu arada. Ya çok üstüme koşuyorsun kanka. Bak flash'ı yersin kafana. Yani yani. Bunu yapmam lazımdı ya. Adamın flash'ı yok. Teleportu yok. Ya koridorda öne geçmek için yani kesebileceğim en iyi yer burasıydı. Ya altı level'i beklesem bu kadar kolay range'ine giremeyecektim. Artı olarak bir de minyonlar kulenin altına pushluyor ya. Bu bayağı güzel oldu. Temiz oldu ya. Bunları böyle zamanla arkadaşlar öğreniyorsunuz zaten. Yani adamın en makul nerede kesebilirim işte. Nerede geri düşer vesaire vesaire. Tatlı bir yerde yani. Buradan bir tane plate aldık.
Ah şu itemin olmasa adam da güçlüymüş, kill'le geldi. Yakında yakında N T diyelim, ne diyelim. Şimdi altı ver oldu bak. Taktik belli zaten böyle yani üstüne koştuğum zaman mantarların içine koşup beni baitlemeye çalışıyor işte, olay o zaten. Ondan dolayı biraz dikkatli oynamam lazım ya şu an. Hmm. Rakip dört dedi mi? Aha kesti helal. Burada kanka bak bu, bu Teemo'cum hayatım boyunca herhangi bir Garen oyuncusundan ya çok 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 zor görürsün bu hareketi. Bu Garen for Win taktiği. E'ye basıyorsun kanka, bak göstereyim size de arkadaşlar. Bu Teemo'nun direkt hani counter ya. Hani bak Q açık bastın E'ye dönüyorsun ya. Bak tak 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 tak. Bak E bitti hala Q aktif. Olay bu. Adam mesela anlamıyor bunu. Ben Q'yu basıyorum. Mesela Q basıp üstüne koşuyorum. Q atıyor bana direkt. Q vuracağımı sanıyor ama E ile dönmeye devam ediyorum. Bitiyor E skill'imin süresi. Q kafasına vuruyorum. Neye uğradığını şaşırıyor. Bayağı güzel taktik ya. Zaten Teemo matchup'ın olayı bu. Bunu kendim buldum bu arada. Kendim geliştirdim. <laughs> Tamamen bana ait. Onu da söyleyeyim yani. Taktiği beğenenler videoyu da beğensin. Çabuk, acil, hemen. E pushlayıp base atacağız aslında. Bu arada arkadaşlar takımımızdaki Kai'Sa geçen oyun da benim takımımdaydı. Karşısındaki adam yirmi beş bir oynuyordu. Bu adam bire on oynuyordu. <laughs> Umarım bu maçta bire on oynamazsın ya kanka. Herhalde oynamazsın. Gene karşısında Samira vardı bu arada. Umuyorum oynamaz. Takım arkadaşlarımız iyi oynuyor çünkü bu maç. Bak gene aynı hata yaptı. Hop Q'yu vurdum adama. Hasar takısını kazanmış o. Gerçi tam kaz... Aynen kanka. Aynen. Aynen minyon. Yani bakalım ne olacak ya. Samira gene dakika sekizden önce bitirmiş demini. Güçlü. Sıkıntılar sıkıntılar. Bir de Zilean artı Renata'sı falan var. Çok korkunç ya. Aa. Zilean ultisi bitti mi? Yoksa bu adamın pasifi no matter what Zilean ultisini yiyor mu? İlginç bir olay oldu orada. Ya güzel oynadım bu arada da. Hatta keşke flash attım, attıktan sonra üstüne yürümeye devam etseydim. Korkup geri kaçabilirdi. Hasta ya kanka eleman. <laughs> Tamam lan Lee Sin. Tamam kanka ya. Vallahi kazanacaksın oyunu ya. Sabret. Çıkma taptan sakın.
<laughs> Lan ne kadar değişik elemanlar ya. Hala tapta ya muhtemelen. Öleceğim burada ama eğlendim kanka. Vallahi eğlendim ne diyeyim. La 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 Luxi sil on bir level olacağım, ölmem daha. Güzel. Nefesini tuttu taba koşuyor diyebilir miyiz peki? Ben buradan harekatı almak istiyorum ya. Okey, nice. Bayağı güçlüyüm ya şu anda. Bayağı bayağı güçlüyüm. Teemo benim base attığımı düşünüyor. Gafil avlayabilirim belki. Ultim dönecek ama. Uğraşamam ya kanka. Mantarına falan götürme beni. Ultim bastım zaten base atacağım yani ondan bastım. Güzel güzel güzel. Bayağı değişik olaylar yaşanıyor la kanka. Fena fena şeyler oluyor ya oyunda. Yine karşı Samira oyunu bitirmiş ya. yirmi itemle oynuyor. Neyse bakalım, ben bu sefer güçlüyüm ya. Şar yaparız. Xerath da iyi durumda. Jarvan da iyi durumda. Geç attım ben bebeğim. İyi ya, güzel. Ya çok sorun değil. Bende çok altın vardı. Yani yapabileceğim bir şey yoktu. Ama Xerath güzel topladı orayı. Fenalar fenası topladı hem de. Bu arada karşıdaki Zilean T R Zilean birincisi, bizim çocuk da T R Xerath birincisiymiş. Böyle bir eşleşme bir de. Mid'de. <laughs> Hay hay hay. Adam beni kestireceğim ne bütün takım öldürttü la ya arkada. Şuradan bir canı full olan biri onun canını azaltabilir mi ya arkadaşlar? Aha tamam ya, öldü oradan. Çıkamaz. Neş var mı? Yok. <laughs> Herkes neş bekliyor. Güzel oynadık ya orayı. <laughs> Ya Lee Sin arkadaşlar çok komik değil mi ya? Adam bak na- ne istiyorsun ki kanka benden? Bana kuruldun mu? Tilt mi oldun geçmiş oyunlardan? Kavga falan mı ettik? Adam beni gördüğü anda kuduruyor ya. <laughs> Adamla aynı ekrana girdiğim anda böyle beni kesmek için her şeyini atıyor adam. Gözü dönüyor ya kanka. <laughs> Fena fena eleman bir şey eğlendirdi beni.
Aa canlanıyormuş bu arada, öğrenmiş olduk. Ulti bassa Xerath. Hadi lan iyi bir Xerath oyuncususun. Tüh. Yakında. Ignite atsaymışım keşke lan. Baron daha safe işte yani. Hani o hareketi yapmayacaksın kanka ya. O hareketi yapmanıza gerek yok yani bir kere zaten. Bak ulti basamadık. Oynayalım ya buraya hadi. Tamam öldüm. Güzel ya vallahi uğraşmaya değmez ya bu Kai'Sa'yla. Adam oyunu kaybetmek için her şeyi yapıyor ya. Biter, ha, biter oğlum oyun. <laughs> Ya adamlar yirmi saniye ölü. F F vermeseler hala da ejder alalım diyorlar ya. <laughs> Oyuna bak. Neyse. Xerath'a verelim ya, iyi oynadı. Hakkını verdi birinciliğin. otuz dokuz puan almışız arkadaşlar. Ya zaten bu sunucuda biraz diyorum ya, bak göstereyim mesela. Bak Abigor. Karşısındaki adam yirmi beş yirmi altıya bir. Benim karşıma Karma var yani. Şu çocuk da bak mesela iki on üç. Bot lane'e bak kanka. üç kişi oyun oynamaya çalışıyoruz. Yani hiçbir şey yapamadım. Adam düz vuruş atıyor bize, kesiyor yani. Ulti basmasına gerek bile yok yani. Baksana şu gold farkına falan. Hani dedim acaba yanındaki support çok kötüydü çünkü. Dedim eşleşme ekranında nickleri attı biri. Dedim ki yani bu çocuk az önce de ta- takıma geldi, kötü oynadı. Belki yanındaki support kötüydü dedim. Hani yanındaki support iyi oynamasına rağmen böyle oynuyorsan sen zaten kanka oynama, gerek yok. Boş ver. A D carry sana göre bir rol değil demek ki. Geliştir yani kendini. Trolleme en azından oyunu. E, kötülemek de istemiyorum. Toksiklik yapmak istemiyorum ama iki maç arda arda böyle trollemesi oyunu üstlerine falan koşması rakibin. Biz top, mid, jungle kötü gelse kaybedeceğiz gene oyunu.
Battery critical.
Karşı Karşıdaki Samira gene kazanacak, taşıyacak oyunu. Neyse ya, kazandık günün sonunda. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Teemo Match'ı bayağıdır isteniyordu benden. Ondan dolayı da videosunu çekmek istedim. Yani gene yüksek bir o kanka işte mesela bak neymiş. Üst attık falan yani adam üç yüz puan kasmış. Görüşürüz bir sonraki videolarda.
İçtiğim ayılamadım, kötü bir rüya gibi uyanamadım. Geceleri yaşamaktan bıktım artık, boş yere dert ettim. Kendi kendime, kendi kendime, kendi kendime boş yere dert ettim. İçtiğim ayılamadım, kötü bir rüya gibi uyanamadım. Geceleri